Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün emojilerle şarkıyı tahmin etmece oynuyoruz sülalemle birlikte <laughs> gördüğünüz gibi. Selam. Merhabalar bacılarım. Selam kuzeyler. Kuzeyler mi? Tövbe yarabbim. Çocuklar siz de selam versenize. Selam arkadaşlar. Selam. Bu arada biz burada jöle tutuluyoruz. Evet ya, jöle getirdiler bizi buraya. Haberiniz olsun. Anneciğim hemen söylemeyin ya. <clears throat> Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı ve 6 ya da 7 yorum yazmayı unutmayın. Görüyorum ha. Heh? Yapmadınız değil mi? Yaptınız mı? Bekliyorum, hadi hadi. Hadi hızlı olun. Hadi. Yaptınız mı? Tamam. O zaman let's go. Bu arada ben beleş oynamak istemiyorum. Kazanan ne alacak Sidroşe?
Zıkkımın kökünü alacak.
İster misin?
Kazanan bence kalkıp göbek atsın. Oo, yandan yandan.
<laughs> Yok artık. Kazanana ne veriyoruz biliyor musunuz? Aşure. Hayır anneciğim, ne aşuresi?
Kazanana 10.000 TL veriyoruz.
Hadi canım hadi. Önemli işlerim var benim. Senin önemli işlerin ne ya? Tövbe yarabbim. Neyse tamam hadi. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Sansicim versene şunu ya. Ve bir. Hadi ya. Bir. 1,5. Ya sabır. 2. 2,5. 3. Heh. Gönderdik fotoğrafı. Bakın bakalım. Bu ne ya? Birisi telefon tutmuş. Bir de kamera var. Valla ben bunu hiç bilemem. Hani bu ne? Yok direkt cevabı söyleyeyim oğlum. Siz tahmin edeceksiniz. Ne ki bu anne? Kamera tutmuş. Bir tane daha kamera var. Yok kız. Öyle değil. Bir tane adam elinde telefon, bir tane kamera var. Ben anlamadım ya. Ay bu kız çok kolay kız. Neymiş peki?
Kameracı yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek. Çek. Kraliçeyi çek. Çek. Düşmana çek. Çek. Dostuma çek. Çek. Görünce hepsi de dertlenecek. Oradan çek. Buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Tamam kaynana. <laughs> Yeter, sağır olduk burada, biliyoruz biliyorsun. Ay bunu nasıl bilmem ben ya. Of. Kanka bir de 7/24 TikTok falan dinliyorsun. Hani izliyorsun artık, yazıklar olsun. Ya ben onu görmedim ama ya. Ben bilmem. Görmedim mi görmedik mi? Tamam sen sus be. Çok gıcıksın. Leo sus. Ay konuşmuyorum <laughs> konuşmuyorum. Verin parayı gideyim. Dur kardeş dur. Daha bitmedi. Bir bismillah de. Hadi açıyorum. Bu ne? Bu ne la? El var, yüz var, el var. Ay yok bu zormuş. Aa şey bu. Ne? Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. Ne alaka? Tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yeli hep. Bu lala sayende yok şikayet. Gel bir iş alayım, aşkın olayım. <laughs> Bunu nasıl çıkardın oradan yavrum? Anne bu şarkı sözü değil. Bu Icardi'nin hareketi. Yavrum sen en son Beşiktaşlı değil miydin? Artık Galatasaraylıyım anne. Küçükken herkes hata yapar. Ama ben büyüdüm, artık hata yapmamam gerekiyor. Ya ay vallahi küçücük çocuk bildim, ben daha hiçbir şey bilemedim. Kız yalnız değilsin, ben de varım, ben de bir şey bilemedim. Hadi geliyor geliyor. Kanka sen biraz fazla TikTok izliyorsun sanırım. Biraz fazla mı? Neyse hadi geçelim. Yeni bir tane alalım. Kız bu ne? Aa şey bu. Ne?
Onlar arkada havlar lar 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 lar. Benimki her şey bende de var. Var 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 var.
Bu gelin de iyice köpek oldu. Tövbe yarabbim. <laughs> Mükemmel şarkı. Değil mi ya? <laughs> Utandım biraz. <laughs> Anne iyisin değil mi? Bir şeye dönüşmedin. İyisin değil mi anne? İyi misin? <laughs> İyiyim yavrum, iyiyim. Biraz kendimi role kaptırdım. Hadi gelsin. Bu ne lan? Giderim. Arkadaş koş. Attır attır. Arkadaş olamayız artık, ne bu ne? Git arkadaş gel artık. Değil mi? Öyle bir şey mi? Ay yok anneciğim, ne alakası var? Ya anne orada bir tane kız koşuyor. Yok yürüyor. İki tane arkadaş var, bu da koşuyor. Ben anlamadım yani ne bu? Bu ne la? Şey bu.
Ay, dilimin ucunda ya. Şey ay. <laughs> Kalamam arkadaş git. Madem yarımsın haydi bit. Bu mu? Evet. Aa. Hadi gelsin, bekliyoruz. Bu ne oğlum? Ben bunu nereden bileyim? Yasak. Burnun çok uzun. Allahu Ekber. Kalp göz. Ben bunu nereden bileyim? Pes yani. Allah'tan kolay sorun dedik. Demeseydik ne olurdu? Harbiden. Çok güzelmiş bu ya. Kaynanam harbiden mi dedi? Ben şok. Ay bu şarkı şeydi ya. Seninle ben başka yerde karşılaştık. O değil mi? Ay evet o. Ya anne ya. Siz hep eski şarkı soruyorsunuz. Ya evet anne ya. Biz eski şarkıları nereden bilelim? Yo, eski şarkı değil ki bu. Evet eski şarkı. Nasıl ya? Ya evet ya. Eski şarkı anne. Niye eski şarkı söylüyorsunuz? Yeni şarkı söyleyin. Aa, bilmediğinize bilmiyorum deyin ha. Her şeyi de bilmek zorunda mısınız? Ya ama anne bu oyun ya. Biraz adaletli olun ya. Evet ya. Ya anneciğim. Aynen ya. Evet ya. Ne oluyor bunlara? Bunlar iyice kıçı kalkmış. <laughs> Biz gidiyoruz lo. Biz gidiyoruz, hadi bay. Bay bay. Lan nereye? Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz baba. Görüşürüz hadi, Allah'a emanet. Hadi bay bay. Bay bay. Oğlum ayıp ayıp. Hadi gelsin. Hadi Canişko hadi. Ben kaç kez <laughs> hadi dedim ya. Neyse. Hadi gelsin. Urfalıya mezelden, Urfalıya mezelden gönlüm. Hadi hadi hadi. Şey bu. İmdat imdat yok mu? Kafamızı yakalayacak. Bildi lan. Kız ben daha görmedim ki. Yes be. Ne bu? Sos sos ne? Soru işareti balık tutma. Kafa yani nasıl nereden çıkardın ki? Ne bileyim ya. Neyse ya sabır hadi. Submarina. <laughs> Bildim bildim. Bismillahirrahmanirrahim. Neye dönüştün sen kanka? Boş ver kankacığım. Kız ya ben niye hiçbir şey bilmiyorum? Cahilsin çünkü. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Gel buraya terbiyesiz!
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biz kaynanamla ufak bir tartıştık. Saç baş girdik. Neyse neyse yani tartıştık yani evet öyle. Şey hadi gelsin. Ay şey bu. Bebekte 35 tur atarım. Değil mi? Oğlum sen ne diyorsun ya? Sidra sen bu zekayla dışarı çıkma. Ay şakaydı zaten Ceniko. Şeydi ya dilimin ucunda. Dön bebek Selena. Oho Sidra. Ya tövbe. Ya ne yaptım ya? Şey bu şey. Dön bebeğim çaresiz başım. Nereden bildin? Ben bilirim. Cahil değilim çünkü. Doğru. <laughs> Neyse devam edelim. Oğlum buraya rap map koyun. Bak nasıl tek atıyorum. Hey. Şey tanıştığım kızın adı Natasha dedim, uzatma bebek yat aşağı. O mu? İyi, ne kadar terbiyesizce bir şarkıymış. Hey. Ya şarkı ben zaten yazmadım. Yani öyle yani. Ya niye bana garip garip bakıyorsunuz ya? Haydi ya. Heh geldi. Şey bu. Neydi bu? Ay, el var orada. Yasak el. Göz yasak göz. Kız bu ne? Kız bu ne? Ellerimiz yasak, gözlerimiz yasak. He aynen. Bu ne ya? Yasaklı eller, yasaklı gözler mi ne? Şey bu. Ne söyle? <clears throat> Şeydi ya bu. Yani neyi söylesenize ikide bir şey diyoruz. Şey bu ya. Ne? Yasak eller mi? Ellerimiz.
2,000 years later.
Ne ya? Bu nasıl bir şarkıydı? Kız valla ben bunları hiç bilmiyorum. Bana böyle şeyler sormayın. İyi. <laughs> Bu şeydi ya. Ellerimiz kayıp. Ne? Ay çıkaramadım ya. Dilimin ucunda ama. Şey değmesin ellerimiz. Buluşmasın bu gözler. Ay çok iyiyim be. Hileyle ben de çok iyi olurum tabii. Bak Leo. Gelirsem oraya ağzını yırtarım ha. Bir şey demedik ki. Bak. Kankama sataşma, seni gebertirim Leo. Aa! Aa!
Hadi gelsin gelsin. Ne bu la? Bilmiyorum ki ben bunu. Düşünmek, hastalanmak, yürümek, gece, gündüz. Yok, gündüz gece. <laughs> Kanka öyle değil ya. Kanka melodisini bulmaya çalışıyorum. Hastalandım, gece gündüz çalıştım, yürüdüm. Ne saçmalıyorsun kanka ya. Dur ya. Şey bu sanırım. Bilmiyorsun gece gündüz ne haldeyim. O mu? O galiba o. Ben popüler kültüre göreyim yine bilemedim. Popüler kültürün kölesi olmuşsun çünkü. Söyleyene bak. Az önce şey diyor. Rap map getirin hemen bilirim diye. Ya bir kes ya. Ben öyle bir şey mi dedim? Evet. Yo. Evet. Yo. Evet. Yo. Ben öyle bir şey demedim. Kanka şey oldu bu. Var. Yok. Var. Yok. Aynısı. Ama ben öyle bir şey demedim ya. Ben öyle bir şey mi dedim? Evet. Hatırlamıyorum. <laughs> Hadi gelsin bakayım. İyi, ne bu ya? Ateş yürümek. Heh, ateşlere yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Of, çok iyi bildim be. Kendimi asacağım şimdi. As as, arkandayım. Belki kurtuluruz senden. Biraz abartmadın mı sanki sen? <laughs> Yok beni abartması. Neyse ya, of çok iyiyim be. Ya ben gidiyorum ya. Ya ilk önce Dora Bora gitti, şimdi kaynana gitti. Kaynana dur dur dur, gel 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 canım gel. Gel gel. Ya hiçbir şey bilemiyorum ya. Üstelik dalga geçiyorsunuz benimle. Ya biz öyle bir şey yaptık mı hiç ya? Biz öyle bir şey yapar mıyız kaynanacığım? Aa çok ayıp oluyor. Gel otur gel. Gelmiyorum. Kaynana hadi ya otur ya. Ayıp oluyor. Gelmiyorum. Ya kaynana trip atma bize ya. Hadi kaynana hadi. Geliyor bir şey desen annene. Ne diyeyim ben? Ya sabır. Otur oturmam ben. Ben gidiyorum. Ya kaynana gitme ya. Bir kal. Gideceğim. Gitme gitme. Gideceğim. Ya kaynana dur ya lütfen ya. Gidiyorum ben. Kaynana otur. Tamam. Gel ayaklarımı öp. Ne? Diyeceğim ama o kadar da kötü değilim. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Hadi ya, hadi hadi. Şey bu öp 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 doyamadım. Şarkıyı da tam bilmiyorum ama. Olan. Ya ama orada bal var. Bal ne alaka? Galiba sözde geçiyor. O yüzden. Neyse. Aferin. Sağ ol. Hadi gelsin yenisi. Yok bilemedim. Ya sanırım bu kolaydan zora gidiyor gibi ya. Evet. O yüzden bilemiyoruz. İlk başlarda çok kolaydı. Yine bilemedik. <laughs> Ama olsun. Şey bu. Gönül gözüm kapalı. Bilerek sana yazılıyorum. O penceresi aralı. Her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli? <laughs> Nereden bu kaşın gözün kemeri mi temeli mi her neyse. Adam aferin. Hadi bakalım yenisi gelsin, yenisi gelsin. Kız şey bu. Ellerinde çiçekler kapında sırılsıklam görülsem bir gün şaşırmam. Ya ikimiz aynı anda söyledik. Kim alacak? Ya taş kağıt makas hadi. Tamam. Taş kağıt makas. Ya ben taş yaptım ya. Ben kağıt yaptım, ben kazandım. Neyse. Neyse neyse. Neyse. Ben yoruldum ya. Bir mola verelim bence ya. Değil mi? Bence de. Ne yapacağız? Gidip bir şeyler içelim. Aynen hadi gelin. Şunu böyle indirelim. Hadi. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, bu mallar içecek içeceğiz diye size yalan söylediler. Gittiler akşam yemeği gömdüler. Gömdükten sonra da yorulup uyudular. Yani kesinlikle ben onlara uyku ilacı vermedim. Kesinlikle öyle bir şey yapmadım. Neyse, paralar bana kaldı, ben alacağım. Uyumasalardı ya. Vallahi şimdi gider bu 10.000 TL'ye 2 tane altın bilezik alırım. Keyif yaparım. Herkesi çatlatırım. Hı. Alalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.